Evrenin fısıltıları bir kez daha sizinle. Bugün yalnızca bir peygamberin hikayesini değil, aynı zamanda insanın ruhunun en kadim sorularına verilen cevapları konuşalım. Hz. İbrahim kimdir? O sadece bir peygamber mi, yoksa insan ruhunun hakikati bulma yolculuğunun bir arketipi mi? Bugün onun hikayesine bakarken kendimizle ve içsel yolculuğumuzla da yüzleşelim. Hz. İbrahim'in hikayesi inancın, cesaretin ve hakikatin arayışının bir destanıdır. Ama bu destan sadece geçmişte yaşanmadı. Bugün hepimizin içinde yaşıyor. Siz kendi içsel İbrahim'inizi ne zaman dinlediniz? Hakikati sorgulamaya ve eski kalıpları yıkmaya ne zaman cesaret ettiniz? Bir çocuk düşünün. Yıldızlara bakıyor. Ayı ve güneşi inceliyor ve soruyor. Bu mu yaratıcı? Ama onlar da kayboluyor. İşte İbrahim'in yolculuğu burada başlıyor. İbrahim'in bu sorgulamaları insanın ruhsal evriminde bir dönüm noktasıdır. Yıldızlar, ay ve güneş geçici şeyler, dünyevi değerlerin geçiciliğini simgeler. Hakikat sonsuz ve kaybolmayan bir şeyde aranmalıdır. Siz hayatınızda hangi geçici şeylere tutunuyorsunuz? Onların arkasındaki hakikati görebiliyor musunuz? İbrahim bir gün tapınakta yalnız kalır ve putları bir bir kırar. Bu sadece fiziksel bir eylem değildir. Aynı eski inançların kalıplarını, korkularını, bağnazlıkları yıkmanın bir sembolüdür. Putlar sadece taş heykeller değil, zihnimizdeki katı inançlardır. İbrahim'in putları kırması, hepimizin kendi içindeki yanlış inançları sorgulaması ve bırakması gerektiğini hatırlatır. Kendi hayatınızda hangi putların kırılmasını gerektirdiğini düşünüyorsunuz? Hangi inançlar sizi kısıtlıyor? Putları kırdığı için halkı tarafından cezalandırılmak istenen İbrahim, dev bir ateşe atılır. Ama o korkmaz. Allah bana yeter der. Ateşe atıldığında o Allah ateşi emreder. Ateş, serin ol. Ateş burada yaşamın zorluklarını ve korkularını temsil ederken İbrahim'in cesareti teslimiyetin en yüksek seviyesini gösterir. Teslimiyet ateşi bile serinliğe dönüştürebilir. Hayatınızdaki en büyük korku nedir? O korkuya rağmen teslim olmayı deneyebilir misiniz? Hz. İbrahim oğlu İsmail'i kurban etme emrini alır. Ama bu bir sınavdır. Tanrı onun teslimiyetini gördükten sonra İsmail'i kurtarır. Bu olay sevginin ve bağlılığın en yüksek ifadesidir. Bize ait olduğunu düşündüğümüz şeyleri bırakabilmek, ruhsal özgürlüğün kapısını açabilir. İbrahim bize bunu öğretir. Hz. İbrahim'in hikayesi bize şunu söyler. Hakikati bulmak için cesur olun. Korkularınızla yüzleşin ve kendinizi ilahi olanın akışına bırakın. Ateş serinliğe, korkular huzura dönüşecektir.
Bugün hangi korkularınızı bırakabilirsiniz? İçinizdeki hakikati bulmak için hangi cesur adımı atabilirsiniz? Bugün Hz. İbrahim'in ezoterik hikayesini ve derin öğretilerini sizinle paylaşmaktan mutluluk duydum. Bu yolculuk sadece onun değil, hepimizin yolculuğudur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.